Ay ne kadar güzel ya. Bu şarkıyı da çok sevdim. Evet kızım bak bak. Kırmızı balık göle kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Tövbe tövbe ya. Ya bir susar mısınız? Kim milyoner olmak başlıyor. Yuppi, kim milyoner olmak ister? Aa, aa, final final final. Aa. Açıklanıyor açıklanıyor. Du du. Ne oldu Nina? Ya dur. Bizim yurt dışı tatili. Yurt dışı tatil mi? Olamaz. Bu akşam kalkış değil mi uçak? Evet. Saat kaç? 6. Aa, çabuk çabuk gel. Dur şu içeri bırakayım. Gel. Geliyorum Nina, dur. Aa! Çabuk Nina. Tamam tamam, dur şu çantayı da al. Şu çantaları da al. Ay hadi. Aa! Ay çabuk çabuk Nina. Tamam tamam abartma. Hatta saat var. Ben o zaman çocuğun valizi hazırlayayım. Sen kedilerin çantayı hazırla. Tamam. Kızım bak sana yeni oyuncaklar almıştım. İyi. Ya benim bir tanem büyümüştü. Dur ya bu çocuğun hiç çantası. He. İyi ki bununla gitsin aynen. Ya üf, sığmıyor. O zaman al Cinarmıl'la gitsin. Bunu alalım. Buna ihtiyacımız yok da. Bu biberon oluyor akşam. Bunu aslında takarak mı gitsek ama bu çok bere tarzı. Ben bere tarzı bir şey istiyorum. Bu bir tane alalım emzik. Orada kedileri zaten bir kediyi götüreceğiz. Daha bir şey düşünmüyorum kızım senin için ama. Dur bakalım. Öf ya senin hiç eşyan yok ki. Bunu alalım bir yanımıza. Tamam senin çantan hazır bir tanem. Gel kedicik. Hazırız biz. Tamam. Sen diğer çantaları alacak mı? Hangi kediyi götüreceğiz? İkisini de götürelim mi? Bence de götürelim. Şurada mı? Aynen ben dur valizi alayım oradan. Uf, valizi de niye dar yere soktun Nina? He sonunda aldım Nina. Tamam gel yerleştirelim.
Orası... Bununla gideceğim. Bunu yanıma alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu aldım sana. Tamam, ben koyarım. Nina bunu alacağım. Aldım. Üf, Nina daha çok senin eşyan var. Ne yapayım ben kızım. Yani Nina kızsın biliyorum ama daha çok niye senin var? Al Nina senin oyuncağın. Ya benim oyuncağım değil bir kere, yalan atma senin. Nina. Tamam benim. O makyaj götürme Nina ya. Ne yapayım, makyajsız mı dolaş? Olmaz. Makyaj alıyorum. Çok bir şey almayacağım ama. Bu da hazır. Kedilerin çantası nerede? Kilerde olması lazım. Dur gidip alayım. Öf ya. Nina geldim. Sen ne yapıyorsun? Ruj sürüyorum. Süremez miyim? Sürme. Dur maske yapacağım. Hop. Ya Nina maskene başlarım hadi. Niye erken gidiyoruz ki? Ya yer tutalım diye niye olacak? Ne? Nina. Nina bunlar ne bakayım? Yok bir şey. Kapat onları. Nina bu parfüm ne ya? He o benim parfümüm. Oh mis gibi kokuyor. Bunu da koyacağım oraya. Nina lütfen daha bir şey koyma. Bir şey olmaz. Kedileri de koyayım ya. Aynen. Dur ben maskeyi çıkartayım. Heh gel gidelim hadi. Öf, tamam Nina. Geliyorum Nina. Gel gel hadi gidiyoruz. Allah aşkına Nina niye buradayız? Ya bir dur, hediyemi alacağım. Bu benim miydi? Evet. Ay, en sevdiğim şeyler geldi. Çok güzel bir elbise. Ben bunu giyip geliyorum. Ya Nina saçmalama. Dur dur valize koyayım. Bunları geri iade edeceğim. Ben bunları istemiyorum. Tamam. Hadi gel gidelim. Öf Nina. Ya dur valiz açıldı. Aa. Geç kaldık.